1962 Trabzon doğumluyum. 73 senesinde beri bakırda imalat yapıyorum. Hala yapmaktayız. 1996 sene, 2006 senesinde Trabzon'dan İzmit'e geldik. Bu işin başına geldik. Burası bitmiş bir sokaktı Bakırcılar Çarşısı olarak. Burayı tekrar canlandırdım. 96 senesinden bu yana bu işi burada hala ayakta tutmaktayız. Marmara bölgesinde bu işin bütün imalatını yapıp dağıtmaktayız. Komple bakırın imalatını ve kalay işlerini yapmaktayız. Bakır tekrar mutfağa girdi ama şu anda yetişen yok. En son yetişen biziz, bizden sonrası da kalmadı.
Doğrudur. <laughs> Peki bu mesleğe nasıl başladınız?
Bu mesleğe 1973 senesinde baba mesleği olarak Trabzon'da başladım. Hala devam etmekteyiz.
Peki devam etmesini istediğiniz bir meslek mi?
Bu işi seve seve yaptığım için sağlığımız yerinde olduğu müddetçe yapmaya devam edeceğiz. Sağlığımız bozulursa da bırakacağız. Bıraktığımız zaman da meslek bitecek.
Peki hiç yanınızda böyle çırak çalıştırmayı falan düşündünüz mü?
Son 30 seneden beri ne gelen oldu, ne giden oldu, ne soran oldu.
Soran olsa ama Ha, anladım.
Yetiştiririm. Yetiştiririm.
Peki bu bakırcılıkta en önemli olan şey ne? Yani en önemli adım.
Bakırcılığın en önemli şeyi bakır insan sağlığının en etken maddesi olduğu için topraktan çıkıyor. Hiçbir şekilde katkı maddesi yoktur. Sağlık olaraktan en önemli şey mutfakta kullanılacak gereçlerden bir tanesi bakırdır.
Peki siz bunları nasıl yapıyorsunuz?
Ben imalat yaptığım için fabrikadan saç halinde alıyoruz. Saç halinde ebatlara kesiyoruz bunları. Model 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 yapıyoruz. Yani el sanatı olaraktan sırf döverek, çukurlayarak yaptığımız bir meslek. Yani şu görmüş olduğun çeşitin içerisinde hep emek vardır.
Peki buradakilerin hepsi kendi yapımı mı?
Kendi imalatım. Ne gördüysen kendi imalatım.
Atıyorum bir bakır tava yapmak için kaç gününüz?
Tek olarak değil, şöyle söyleyeyim. Seri olaraktan haftada 100 kilo bakır yumurta sahanı yaparım el sanatı olarak.
Peki daha önceden hiç böyle başınıza ilginç bir olay geldi mi bu meslekte?
Bu meslekte başıma ilginç bir olay gelmedi. 73 senesinden beri hala yenilik içerisinde yenilik alıyoruz. Hala yenilik içerisinde bazı çeşitler çıkarıyorum. Hala seve seve yaptığım bir iş.
Peki çok yorucu oluyor mu? Yani çok güç gerektiriyor mu?
Bize göre yorucu değil ama bundan sonra yaşımız geçti. Bundan sonra da artık yorucu oluyor.
Peki unutulmaya yüz tutmuş meslekler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir meslek unutulmaz. Ancak ki sahibi unutulur. Yani meslek sahibi unutulur ama hiçbir meslek unutulmaz. Tekrar geri gelir. Bir gün gelecek, yine ölmüş meslekler geri gelecek. İşte atıyorum yorgan yatak işi ölmüştü, tekrar geri geliyor. İşte bir bakırcılık, kalaycılık ölmüş, geri geliyor. İşte bir imalathanede marangoz, ahşaplar geri geliyor.
Evet.
Ama şu anda ne yazık ki bunları yapacak olan el sanatı ustalar kalmamış. En son kuşak benim bakırcılıkta, benden sonra da yetişen olmadı.